Arkadaşlar çokça sorulmuştu. Ben de bununla ilgili size kısa bir video hazırlamak istedim. Bu videoda size istavrit avında jig üstü beşli bir takımın nasıl yapılacağını şimdi size göstereceğim. Av bayilerine gittiğiniz zaman böyle köşede, kıyıda ufak silikonlar görürsünüz, yeşil tüyler görürsünüz. Bunları beşli şekilde hazırlayacağız. Ama böyle çok uzun yapmayacağız. Çünkü bizim kamışlarımız genelde iki on, iki otuz, iki kırk olduğu için böyle uzun onlu çaparileri atmak boy olarak sorun olduğu için bize böyle daha kısa takımlar lazım. Neler gerekli? beş tane iğne gerekli. Bu iğneler herhalde sekiz numara ya da yedi numara falan olabilir. Ufak iğne şu şekilde. Silikonlar şöyle göstereyim. Bakın mesela şu an bu üç santimlik bir silikon arkadaşlar. Şöyle ufak bir silikonumuz var. Şöyle kuyruk var. Bakın bu düz sarımda dahi kuyruk atar. Buna uygun bir iğnemiz var şu şekilde. Şöyle bir iğne takacağız buna. Üste bir tane fır döndü takacağız. Klipsimize takmak için. Herhangi bir jigimiz var. Kamışımızın atarına göre şu an benim elimdeki jigimiz M V'nin on beş gramlık jigi. Tabi bir tane asist iğnemiz var. İki de asistim var. otuzluk veya otuz beşlik tavsiye ediyorum. Biraz daha kalın olursa az dolaşır arkadaşlar. O yüzden şimdi başlıyoruz. Şimdi önce beş tane kol yapıvereceğim hemen. Şöyle misinemi aldım arkadaşlar, bakın. Katladım. Ve şu şekilde şöyle, evet bakın iğnemi yukarı koydum ve şuradan doluyorum. Çok uzun kollar olmaması önemli bizim için. Şöyle yaptıktan sonra şunu çekiyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir pay bana yetecektir. Şöyle yerleştirdim. Şuradan da evet. Şöyle bir kol yaptım şimdi bakın. Şu benim kolum. Bundan şimdi beş tane bağlıyorum.
Bakın. Güzelce beş tane bağlayacağım bu şekilde. Şimdi gerçekten burada tek jigle de avlamak kolay ama şimdi yandaki adamlar sizden fazla tutar. Bu şekilde devam ediyorum. iki. Hemen misinamdan bağlamaya devam ediyorum. Şöyle. Hı.
İstavrit avı çok zevkli bir avdır arkadaşlar. O yüzden skorlu yapmamız önemli. Evet. üç. Ve aksiyon deneyin arkadaşlar. Bazen yukarı doğru, bazen aşağı doğru. Dik vuruşlar, yatay vuruşlar çok etkili olacaktır. Hangi aksiyonda vurduğunu. Bir de gözün sürekli suda olsun. Mesela e, balık balığın üzerine atmanız çok önemli. Sağa solu şey yapın. Etrafı da seyredin bu arada. Çünkü balığı tutan aksiyon, aksiyona balığın hangi şekilde vurduğuna dikkat edin. Hemen oradan devam etmeniz lazım. O şekilde sürekliliği sağlamak için. Hangi aksiyonda vurması, vurduğu çok önemli. Bu şekilde. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane kolumu bağladım. Şimdi şöyle yapıyorum. Bunları kenara alıyorum. Şöyle uzun bir pay bırakıyorum arkadaşlar monomisinamdan. Şimdi şöyle uzun bir pay bıraktım. Bakın şimdi şöyle bir hareket yapıyoruz. Şimdi bu ana bedenimiz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Çok şöyle bir pay yetecektir. Yani şöyle ölçecek olursam size tam söyleyeyim. beş altı santimlik bir pay bizim için yeterli olacak arkadaşlar. Bu taktikte. Şimdi ana bedenimin üstüne şunu koydum ve şu şekilde bir, bir halka yaptım ve halkanın içinden geçiriyorum. Şöyle. Evet. Bir attım. İki defa atmanız yeterli arkadaşlar. İstavrit avı bu. Tutacağımız balığın boyu belli. Şurayı ıslatmaya önem gösterin. Şöyle ıslattıktan sonra güzelce çekiyorum bakın. Şöyle oldu. Sonra şu parçayı kesiyorum. Bakın şöyle şöyle bir kolum oldu. Şimdi burada ikincisini, şu kol beş santim olduğuna göre beş santim böyle, şuradan en az bir on santim ayırmam lazım ki birbirine atışlarda değmesin diye. Şimdi ikinci kolu da şöyle bağlayacağım arkadaşlar. İkinci kolumu da şuradan bağlıyorum. Bakın.
Hemen şöyle beş santim falan bir pay bırakıyorum. Şöyle ve şuradan ikinci payımı devam. bir.
Ve iki. İki defa yeterli. Yine ıslatıyorum ve çekiyorum. Evet. Şu şekilde şu parçamı da kesiyorum. Şöyle oldu bak. Şimdi bu şekilde kolları bağlamaya devam ediyorum. Evet. Şimdi kolları bağlamam devam ediyor ve şimdi bir kol daha bağlıyorum.
Şimdi şu şekilde beşli bir, bakın beşli bir takımım hazır arkadaşlar. Şimdi şu en alta, şimdi şu en alta bir tane, şu en alta bir tane klipsimi takacağım. Klips, burada klipsi biraz sağlam takın arkadaşlar. Sebebi de şu, e, jigi ağırlaştırmanız gerekebilir. Yani çok ufak klipsten ziyade burada biraz ağır, çünkü esas şöyle bakın, burada palomar düğümü atacağım. Bakın şöyle aldım. Bir halka attım şuradan. Sonra da şundan geçirip bakın bu halkanın içinden de şunu çekiyorum ve klipsimde şöyle çektim mi? Evet. Bakın şimdi klipsim de hazır. Şu üst tarafa da takımın şu üst tarafa da şöyle şuraya da bir tane fırdöndü takıyorum.
Yine şöyle geçirdikten sonra bir halka yapıyorum. Halkamı şöyle tam kapatmadan şuradan bunun içinden geçiriyorum ve kapatıyorum. Sonra çektim. Bakın çok kolay. Kendiniz de yapabilirsiniz. Sonra şunu da şimdi bakın arkadaşlar. Beşli bir takımım var. Şunu bizim liderimizin önündeki klipse takıyoruz. Buna da bakın şu şekilde. Tabii bunu av yerinde yapacaksınız da. Şuraya klipsimi takıyorum. Şuna da benim jigimi takıyorum ve şöyle bir altta altta jigim var. Üstte şimdi silikonlarımı takacağım. Silikonumu takarken arkadaşlar bakın şöyle şu şekilde ucundan geçiriyorum. Kuyruk şöyle aşağıya bakacak. Buna, buna dikkat edin. Bu tarz silikonlarda kuyruk aşağı bakar. Evet. Şuradan geçirip çıkartıyorum. Şöyle. Şimdi şu silikonumu çok kayma yapmasın diye şöyle çekip şöyle oturtuyorum. Evet bakın. Şöyle harika. Şimdi hemen diğerlerini takıyorum.
Yani kendi takımınızı yapmanız çok önemli arkadaşlar. Çünkü hazır aldığınız takımlar da tabii ki iş yapar ama e, burada önemli olan sizin av yerinizde sıkıntı yaşadığınızda orada da hemencecik kendi takımınızı yapıyor olmanız çok önemli. Evet. Harika.
Şimdi bakın şu şekilde artık takımım hazır arkadaşlar. Şöyle şöyle bakın iki, şöyle takımım hazır. Evet arkadaşlar, işimiz bittiğinde de bunu güzelce sarıyoruz ve av yerine süngerimize sarıyoruz ve av yerine gittiğimizde ondan sonra güzelce şu şekilde saplaya saplaya saracağız. Bak şöyle sardım ve bedenimize doluyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Vallahi ben diyorum abi, kendi takımınızı kendiniz yapın. Tabii takım yapan arkadaşlar da bana kızmasın ama işte av yerinde bir sıkıntı olduğu zaman ne olacak? Ondan sonra sıkıntı olacak. Heh, al bak böyle de götür işte. Hazır. Buyur. Hadi bakalım. Hı. İyi, fıtık gibi iki tane. Yeşil peyda. Bakın.